Şimdi burada devam ediyoruz. Bu sefer PWM cihazında yani seri mi bağlasak, paralel mi bağlasak hangisi daha avantajlı olur hesaplamalara göre onu yapalım. Şimdi 12 voltluk ve 24 voltluk her ikisinde de seri, her ikisinde de paralel yapalım. MPPT cihazında bir sonraki sayfada yapalım aynı hesaplamaları. Evet, şunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Sol taraftakinde seri, burada ise paralel bağlayalım. Nasıl yapalım? Önce panelleri seri ve paralel bağlayalım. Alt tarafa da aküleri seri ve paralel bağlarız. Sonra sonuca ulaşmaya çalışırız. Şimdi seri bağladığımız zaman panelleri bir de paralel bağlayalım. Panelimiz bu olsun. Kopyala, yapıştır. Evet, panellerimiz bu şekilde yan yana bağlayalım. Paralel yapacağız yan taraftakini de. Sonra PWM cihazı koyacağız. Buraya da bir PWM cihazı koyuyoruz. Solar şarj aletimiz. Sonra akü. Akülerimiz ikisinde de 12 volt mu olsun? 12 volt 60 amperlik akülerimiz olsun. Bunu da kopyalayalım şuraya. Buraya yapıştıralım. Evet. Şimdi bakalım ne değişecek. Sadece buradaki farkımız panellerin birinde seri birinde paralel bağlı olması. Panellerimiz 200 watt. Diğeri de 200 watt. Özdeş panellerimiz 20 volt, 20 volt, 10 amper, 10 amper. Şimdi biz burada 12 voltluk bir aküyü şarj edeceğiz. Peki kaç voltluk bir gerilimle PWM cihazımız bunu şarj ediyor? 14,4 voltla şarj edeceğiz. Peki bizim 20 voltluk sistemimiz 14 volt, panellerimiz 14,4 voltu şarj bu şekilde bir şarj imkanı sağlar mı? Sağlar, evet. Panellerimizin volt değeri daha büyük. PWM cihazında bu önemliydi biliyorsunuz. Şimdi seri bağladık mı panelin artısıyla diğer panelin eksisini birbirine bağlıyorduk bu şekilde. Bağladığımız zaman sonuç ne olur? Wattlarını topluyoruz. Seri bağlamada voltlarını toplarız. Akımlarını toplamayız. Evet, biz bunu 14,4 voltla şarj edeceğiz. Buradaki 40 voltu 14,4 volta düşürüyor. Amper değerini ise PWM cihazı aynen iletiyor diyelim. O zaman bizim akülerimize 14,4 volt gerilimde 10 amperlik akımla şarj ediyor bizim PWM cihazımız. Bunu yapıyor yani. Peki burasını çarparsak kaç watt olur? 144 watt. Biz 400 wattlık panel gücünden ancak 144 wattını kullanabiliyoruz. Yani PWM cihazı seri bağlamada bayağı bir bana ne yapıyor? Yani bayağı bir güç kaybettiriyor. 400 watt'tan 144 watt'a düşüyoruz. Peki 12 volt 60 amperlik akümüzü kaç saatte doldururuz? Saatte 10 amper dolduruyor. 60 amperlik akümüzü 6 saatte anca doldururuz yani. Kışın iyi olmayabilir. Şimdi PWM cihazımızı paralel bağlantı yaptık. Bakın burada da ilginç bir olay yaşanacak şimdi. Şunu aynen kopyalayalım. Şuraya yerleştirelim. Şimdi biz bunları paralel bağlıyoruz. Paralel bağlarken nasıl yapıyoruz? Panellerin artı kutuplarını bir araya getiriyoruz. Eksi kutuplarını bir araya getiriyoruz. Sonra bu artı kutuplardan PWM'in artısına, eksi kutuplardan PWM'in eksisine bağlıyoruz. Akünün artısını PWM'in artısına, akü bağlantısına, eksisini de eksisine bağladık. Şimdi burada ne gibi bir değer olacak paralel bağladığımız zaman? Güçlerini topladık. Paralel bağlamada voltaj değişmiyordu. Akımları ise toplayacağız.
Bakın bu ikisini çarptınız mı zaten 400 watt çıkar. Voltla amperi çarptığımız zaman watt değerini buluyorsun. Şimdi bizim PWM cihazımız 12 voltu 14.4 voltla şarj edecek idi. Değil mi? 14,4 voltla bizim PWM cihazımız akümüzü şarj edecek. Çünkü bu değer akünün sağlıklı şarj olması için gerekli olan bir değer. 20 amper buradan akım geliyor. Şimdi biz bu ikisini çarpıyoruz. 288 watt. Ve 400 wattlık değerim 288 watt'a düştü. Peki volt değerim uygun mu? Biliyorsunuz PWM cihazı 14.4 voltla şarj etmek istiyordu. 20 voltu 14.4 volt olarak ayarlayabilir. Küçükse 14.4'ten küçükse panellerin voltajı ayarlayamıyor. Ama panellerin voltajı 14.4'ten büyük olduğu için bu büyüğü küçültebiliyor yani volt olarak. Panel voltajı büyükse onu küçük 14.4 volta ayarlayabiliyor. Ama panel voltajı küçükse 14.4 volt akü şarj gerilimine ayarlayamıyor. O zaman burada çalışır. Hangisi sizce daha iyi? Seri bağlamak mı, paralel bağlamak mı? Paralel bağladığımız zaman akülerin voltaj değeri akünün şarj edilme voltaj değerinden büyükse paralel bağlamak daha mantıklı oldu buna göre. Bir de biz bunları nasıl bağlayalım? 24 voltluk aküye bağlayalım bakalım. Seri ve paralel olarak bir değişim meydana gelecek mi? Hemen yukarıyı şöyle alalım. Aşağıya kopya yapıştıralım. Ama bu sefer akümüzü ne yaptık? 24 volt olarak ayarladık. Akülerimizi seri bağladık ve 24 volt yaptık. Şurayı kopyalayacağız aşağıya. Akümüz 24 voltluk bir akü. Seri bağladık aküleri 24 volt ettik. İki tane aküyü seri bağlarsak 24 volt yapar. Şimdi buradaki hesaplamalar değişecek.
Şimdi bu sefer akümüz 24 volt olduğu için biz bunu 28.8 voltla şarj edeceğiz. PWM cihazı 28,8 voltla 24 voltluk aküyü şarj edecek. Peki PWM cihazı akımı değiştiriyor muydu? Değiştirmiyordu. O şekilde öğrenmiştik. Çarparsak 288 watt. Bakın 24 voltluk sisteme geçince 144'ten 288'e çıktık. Yani aküleri biz o zaman seri bir şekilde bağlamamız lazım. Şöyle. Artı eksi. Şu artı ile eksiyi artıya, PWM'in artısına, eksisini de PWM'in eksisine bağladık. Artı eksi. Evet. Şimdi gelelim yan tarafa. Burada da şöyle diğer aküyü de şöyle yapalım. Artı eksi, artı ile eksi, şöyle eksi, şöyle artı. Şurayı düzeltelim. Artıdan artıya, eksiden eksiye. Evet, bağladık. Şimdi peki bunu nasıl şarj ediyoruz? Yine 28,8 voltla şarj etmemiz lazım. Burada bir sıkıntı var. Bizim panellerimizden gelen volt 28, 20 volt. Ama bizim şarj etmemiz gereken değer 28.8 volt. PWM cihazı işte buradaki az voltajı, panellerden gelen az voltajı aküleri şarj etmemiz gereken 28.8 volta çıkartamıyor. O yüzden bu sistem hata veriyor, çalışmıyor. Yani dediklerine göre böyle <laughs> hesaplamaları. O zaman ben panelleri 20 voltluk paneller değil, böyle bir 30 voltluk paneller, 35 voltluk panellerden seçmem lazım ki PWM cihazına benim ne diyeyim 24 voltluk bir sistemi çalıştırmam için 24 PWM cihazıyla 24 voltluk aküleri şarj etmem için 28.8 volt ihtiyacım var ya. İşte panelleri paralel bağladığım zaman ben bu 28.8 voltu geçmem gerekiyor demek oluyor buna göre. Pratik yapmak lazım, bir denemek lazım. Oluyor mu, olmuyor mu, şarj ediyor mu, şarj etmiyor mu diye. Şimdi biz buradaki değerleri PWM cihazına göre yaptık. Peki aynısını MPPT cihazına göre yapsaydık ne olurdu? Bir de ona bakalım.